Samsun'da kaybolduktan sonra sevgilisi Muharrem Coşkun tarafından öldürüldüğü ortaya çıkan otuz beş yaşındaki Arzu Aygün gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Yüzlerce kişinin katıldığı cenazede duygusal anlar yaşandı. Aygün'ün cenazesi Terme ilçesi Köybucağı mahallesinde öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Köybucağı mahalle mezarlığına defnedildi. Cenazeye Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç, baba Seyfullah Aygün, anne Semine Aygün, kardeşi Murat Aygün ile Arzu Aygün'ün on beş yaşındaki kızı ve on üç yaşındaki oğlu, siyasi partilerin temsilcileri, akrabaları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Samsun'un Atakum ilçesinde on yedi Aralık'ta evinden ayrılan ve ailesinin yirmi dört Aralık'ta polise kayıp başvurusu yaptığı iki çocuk annesi Arzu Aygün'ün cesedi Terme ilçesi Gökçeağaç mevkisinde sahil yolundaki ormanlık alanda çuval içinde çürümüş halde bulunmuştu.